Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. D M R Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Ethereum şu anda bin beş yüz elli dolardan işlem görmekte. İlerleyen günlerde Ethereum'un fiyatı yükselecek mi, düşecek mi? Ethereum'da ve altcoin'lerdeki hedef fiyatlar kaçtır? Beklentilerimiz nelerdir? Tüm detaylara bu videoda birlikte bakıyor olacağız. Ethereum bin yedi yüz yirmi dolar direncine bir deneme yapmıştı ve buradan almış olduğu redle birlikte ani bir düşüş gerçekleşti arkadaşlar. Uzun süredir bir düşüş içerisindeyiz zaten. Ancak bugün hafta sonunda olduğumuz için piyasa hacimsiz ve yatay bir şekilde ilerliyor. Hazır bu şekilde bir yataylığı bulmuşken, sakinliği bulmuşken bir Ethereum analizi yapalım istedim. Ethereum'a ve altcoin'lerin seyrine bu videoda birlikte bakacağız. Şu anda Ethereum'un bulunmuş olduğu seviye esasında çok kritik bir seviye arkadaşlar. Daha öncesinde zaten buraya bir fitil atılmıştı. Fitilden sonra tekrardan bir bin yedi yüz yirmi denemesi gördük. Akabinde tekrardan Ethereum bu seviyeye geldi ve yine bin beş yüz otuz dolar desteğinden almış olduğu tepkiyle birlikte ikinci kez bin yedi yüz yirmi dolar direncini denedi. Şu anda da yine aynı destek noktasına tekrardan fiyatın ulaştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Burası gerçekten önemli bir destek noktası ve Ethereum'un ilerleyen günlerde tekrardan yükselebilmesi için kesinlikle burada görmüş olduğunuz bin beş yüz otuz dolar desteğini koruması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle iki yüz kırk dakikalık dört saatlik grafiklerden gösterirsem daha net anlaşılacaktır zaten. Burası bin beş yüz otuz dolar bandı. Gerçekten çok kritik ve önemli bir destek noktası. Eğer olur da ilerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde bu seviyenin altında bin beş yüz otuz dolar desteği altında dört saatlik bir kapanış görürsek Ethereum'un hızlı bir şekilde düşüşe geçme ihtimali söz konusu olacaktır arkadaşlar. Ama bu destek noktası korunduğu sürece önceki denemelerde olduğu gibi mesela fiyat desteğe geldiğinde nasıl bir hareketlilik beklenir? Destekten alımların gelmesini ve fiyatın tekrardan yükselmesini bekleriz. Burada olduğu gibi fiyat dirence gitti, satış yedi, tekrar desteğe geldi. Destekten alımlar geldi. Tekrar fiyatın dirence gittiğini gördük. Fiyat şu anda tekrardan desteğe ulaştı. Destekten yine bir miktar alımların geldiğini görebiliyoruz. Bu alımlar yeterli olursa ve fiyat yükselişe geçerse bin yedi yüz kırk dolar direncine kadar bir yükselişin yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Şu şekilde bir yükseliş dalgası bizleri bekliyor olur arkadaşlar. Ama tam tersi bir durumda destek noktaları biliyorsunuz kırılabilir. Eğer olur da buradaki destek noktası altında, yani bin beş yüz otuz altında dört saatlik bir kapanış görürsek kesinlikle bu destek noktasında alım yaptıysanız stop olmalısınız. Zaten bu destek noktasında alım yapmak mantıklı mı hakkında Twitter'dan detaylı bir analiz yayınlamıştım. Onu da şöyle göstermek istiyorum. Burada tüm verilere detaylı bir şekilde baktık. Burada alım yapmak tamamen kendi portföy yönetiminize ve risk yönetiminize göre değişkenlik gösterecektir. Ama şöyle bir risk kazanç oranını kontrol ettiğimizde mesela burada alım yaparsanız bu pozisyon hedefine ulaştığında yaklaşık yüzde on ikilik bir kar potansiyeli sunacaktır sizlere veya şuradaki, e, hacimin en yoğun olduğu lokasyon olan V WAP indikatöründen baktığımızda hacim en yoğun olarak bin altı yüz elli civarlarında. bin altı yüz elli hedefine ulaşsa bile bu pozisyon yaklaşık yüzde yedilik bir, e, kar potansiyeli oluşturacaktır. Olur da aksine giderse ve bu pozisyonda stop olursak nasıl olacak? bin beş yüz elliden bu seviyeden alım yaptık diyelim ve bin beş yüz on sekizlerde veya bin beş yüz onlarda bir kapanış gerçekleşti. Yaklaşık yüzde iki zararla stop olmuş olursunuz. Yani burada alınan işlem risk kazanç oranına uyan bir işlem ve karlı bir işlem olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Yani yüzde on iki kazanma ihtimaline karşın yüzde iki, yüzde üç riske edilebilecek bir oran elbette. Ama her zaman anlattığım gibi destek kırıldığı anda stop olunmalıdır. Destek kırıldığında şuradan döner, buradan döner şeklinde bir yanılgıya kapılırsanız kesinlikle pozisyon çok ciddi zararlarla kapanabilir arkadaşlar. Bu yüzden bir destek kırılıyorsa kesinlikle orada stop olmak gerekir. Aksi takdirde ani düşüşlerle karşılaşabiliriz. Mesela burada bin yedi yüz bandı yine önemli bir destek noktasıydı bizim için. Bura kırıldı. Kırıldıktan sonra hemen yaklaşık yüzde onluk daha bir düşüş görmüş olduk. Eğer bura, e, kırıldıktan sonra mesela stop olmasaydık ne olurdu? yüzde onluk ekstra bir zararla karşılaşabilirdik. Bu yüzden stop olmak oldukça önemli. Fiyat destek noktasına ulaştıktan sonra spot C V D'miz uzun zamandır düşüyordu. Ancak spot taraftan bir miktar girişler gördük arkadaşlar Ethereum tarafına. Özellikle şöyle spot C V D ortalamasına veya Binance'e baktığınızda düşüşte olduğumuzu görüyorsunuz. Ama Coinbase tarafında şu anda bir alım iştahı söz konusu arkadaşlar. Coinbase'in Ethereum için spot C V D'sinin yükselişte olduğunu görüyoruz. Yani Coinbase yatırımcıları uzun süre sonra ilk kez Ethereum alımı yapmaya başladılar. Çünkü bu seviye önemli bir destek noktası. Biliyorsunuz Coinbase ile ilgili zaten düşüncelerimi önceki videolarda sürekli dile getirmiştim. Coinbase'de genellikle akıllı paranın, bilinçli yatırımcıların işlem yaptığını düşünüyorum. Tabii ki bu akıllı parayı, smart money'i takip etmekte oldukça önemli. Binance'de işlem yapan yatırımcılar genellikle daha az sermayesi olan ve daha bilinçsiz yatırımcılar ama Coinbase tarafına baktığımızda daha bilinçli ve daha yüksek miktarlarla işlem yapan yatırımcılar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden Coinbase'deki, e, Smart Money'i takip etmek geçmişte de bunun çok kez işe yaradığını gördük arkadaşlar. Fiyat düşerken Coinbase tarafında genellikle bir ayrışma görüyoruz. Coinbase'in spot C V D'si artıyor. Daha sonrasında da fiyatın bunu takip ettiğini görüyoruz. En son zaten Bitcoin tarafında da bunu görmüştük. Şu anda da Coinbase'in spot C V D'sinin artması söyleyebileceğimiz pozitif şeylerden bir tanesi. Elbette diğer borsalarda spot taraftan çıkışlar devam ediyor. Coinbase'te, e, böyle yüzdelik bazda baktığımızda diğer borsalara oranla hacimin daha az olduğu bir borsa ama yine de, e, burada Coinbase tarafının alıcılı olması söyleyebileceğimiz pozitif veriler arasında arkadaşlar. Şu şekilde likidasyonları kontrol ettiğimizde ise Alt tarafta halen şöyle bin dört yüz seksen civarlarında, onun altında ise bin üç yüz dolar kademelerinde yine long likidasyonlarının yoğun olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yukarı tarafta ise bin sekiz yüz ve bin dokuz yüz iki bin kademelerinde short likidasyonlarımız yoğun. Long likidasyonları shortlara oranla çok daha fazla. Piyasa genellikle likidasyonları takip eder. Burada da alt tarafta likidasyonlarımız daha fazla olduğu için likidasyon haritasına baktığımızda daha negatif bir görünüm görüyoruz. Yani fiyatın bir miktar daha düşebileceği söz konusu ama burada bizim için önemli olan ne demiştik? bin beş yüz otuz dolar desteğinin korunup korunmayacağı. Zaten bin beş yüz otuz dolar desteğini kaybettiğimiz anda elbette alt taraftaki likidasyonlarımız olan bin dört yüz seksen hatta bin üç yüzlere kadar bir düşüşle karşılaşabiliriz. Zaten, e, günlük grafiklerde gösterdiğim gibi buradaki destek noktası kaybedilirse bin beş yüz otuz dolar desteği kaybedildiği anda bir alt destek noktamız bin üç yüz elli dolar bandı, yani bin üç yüzlere kadar bin üç yüz ellilere kadar bir düşüşle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Eğer bin beş yüz otuz dolar desteği kaybedilirse, ama bu destek kaybedilmediği sürece şu anda bunları konuşmak için erken. Şu anda tek takip edeceğimiz şey bin beş yüz otuz dolar desteği ve yukarı taraftaki bin yedi yüz yirmi dolar direnci olacaktır. Şu şekilde kısa vadeli likidasyonlara baktığımızda ise kısa vadeli likidasyonlarda aşağı yukarı, e, benzer bir görünümün olduğunu görüyoruz. Yukarı tarafta dört yüz altmış yedi adet short likidasyonu, alt tarafta ise iki yüz otuz bir adet long likidasyonun olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili zaten, e, Twitter'da Open Interest ve fiyat ilişkisini incelediğimizde yazmıştım. Fiyat düşerken Open Interest artıyor. Bu da bize yeni short işlemlerin açıldığını gösteriyor arkadaşlar. Yani yoğun bir short baskısı var. Dolayısıyla bu short baskısından dolayı shortları temizlemek için ani bir tepki yükselişi görebileceğimizde yine Twitter'da yayınlamış olduğumuz Ethereum analizinde e, ekstra not olarak düşmüştüm arkadaşlar. Yukarı tarafta bu biriken short işlemleri temizlemek için bile alt tarafta destekte alan yatırımcıların yukarı yönlü bir hareketliliğiyle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Kısa vadeli grafiklerde short likidasyonlarımız şu anda daha fazla görünüyor. Open Interest'e baktığımızda ise, e, şu anda yatay bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Hafta sonundayız. Herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Son olarak bir de Total iki grafiğini göstermek istiyorum. Total iki de altcoin'ler için biliyorsunuz oldukça önemli. Tüm Ethereum'un ve altcoin'lerin piyasa değerini gösteriyor bize. Total iki tarafında da beş yüz milyar dolar desteği önemli bir destek noktası arkadaşlar. Yine Total iki analizini de Twitter'dan paylaşmıştım. Burada bir düşen trend yapımız vardı. Düşen trend kırıldı. Ufak bir yükseliş gördük. Ancak burada arkadaşlar hem S R flip bölgesi olan geçmişte destek olarak takip ettiğimiz daha sonra da direnç haline gelen bir bölgeydi. Burası beş yüz elli milyar direnciydi. Fiyat buradan red yedi ve tekrardan düşüşe geçtik arkadaşlar. Şu anda da burası beş yüz milyar dolar desteği önemli bir destek noktası. Fiyat buradan ilk tepkiyi aldı. Ufak bir yükseliş gördük. Umarız bu yükseliş devam eder. Hem altcoin'lerde hem Ethereum'da güzel bir yükselişle karşılaşırız. Aksi takdirde eğer Total iki tarafında da zaten bu beş yüz milyar desteği kaybedilirse hem altcoin'ler için hem de Ethereum için çok kötü senaryolardan, çok kötü düşüşlerden bahsediyor oluruz. Bu yüzden Ethereum tarafında bin beş yüz otuz dolar desteği, total iki grafiğinde ise beş yüz milyar dolar desteğini takip edeceğiz. Bunların altında kesinlikle dört saatlik kapanışların olmaması gerekiyor. Bazen fake kapanışlarda olabilir. Hemen dört saatlik altında kapatır ama bir sonraki mumda üzerine atar veya birkaç mum sonra üzerine atar. Tabii ki böyle bir durum olduğunda da üzerine attığında artık bu destek noktası tekrardan kazanıldığı için yukarı yönlü hareketlilikler olabilir. Bu fake hareketlerden de kaçınmanın, e, gerçekten herhangi bir yolu yok arkadaşlar. Maalesef bu fake hareketlerin biz de bazen içinde kalabiliyoruz. Bundan da tek kurtulmanın yolu, eğer destek kırıldı, stop oldunuz diyelim, tekrardan üzerinde kapanış yaparsa tekrardan alım yaparak pozisyonunuzu yerine koymalısınız. Yoksa fiyat tekrardan desteğin üzerine attıktan sonra yükselişe geçerse yükselişi kaçırabilirsiniz. Bu yüzden destek altında kapattığında stop oluyoruz. Tekrardan üzerine çıktığında da hemen işlemimizi geri yerine koyuyoruz. Tekrardan alımımızı yapıyoruz. Bu şekilde takip ettiğimiz sürece yüzde doksan ihtimalle başarılı işlemler alabileceğiz arkadaşlar. Zaten ilerleyen günlerdeki seyri de takip edeceğiz. Önemli bir gelişme olursa Twitter ve Telegram'dan anlık bilgilendirmeleri de yine paylaşıyor oluruz. Bu videoda Ethereum tarafındaki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Ethereum analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.